Şu an gerçekten bir iki yüz yediden daha fazla ediyor. Belki satsam, ilana koysam üç tane iki yüz yediyi alırım. Bu araba benim gözümde T R'de değil, dünyada tek.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi?
Hı, olmaz.
Adana'da?
Karıştırma ya, bu memlekette yok, bu memlekette.
Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Önüme atlıyorlar ya. Kardeşim araban çok güzelmiş maşallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Çocuklar, özellikle çocuklar hasta. Gerçekten önüme atlıyorlar. Bir yerde durayım, yani resim çekilmeden gitmiyorlar. Şöyle bir şey var. Ben bu arabaya binerken zaten bir B M W olsun, bir Passat olsun, bir o konforu alıyorum. Çünkü arabanın içinde B M W koltuğu var, Passat koltuğu var, Passat konsolu var. Yüksek model arabada ne varsa bunda da o var. Yüksek arabaya binmişim, ha Tofaş'a binmişim. Tofaş denilmez ama gerçi. İsmim İbrahim Eren Olcay. yirmi dört yaşındayım. Uzun zamandır kurye işi yapıyorum. Getir götür, getir götür. Normalde, e, iki bin on sekizde bir arabam oldu. Doğan L seksen dokuz model. Onunla başladım. on sekiz yaşındayım. Yani ben de baba olmadığı için tek başıma öğrendim. Ne bileyim kaza yaptım falan. Neyse iki bin yirmi birde bir tane B M W E kırk altı aldım. Ama böyle yani şey, sadece sürerdim. Ne tamire giderdim, ne şeye giderdim. Sadece binerdim yani. Ondan sonra onu sattıktan sonra bir Peugeot iki yüz yedi aldım. Arabam çok güzeldi. Çok hızlı giderdi, dururdu yani. Onu sattıktan sonra biraz zaman geçti. Bir beş altı ay kadar paramı değerlendirdim. Neyse yine bir iki yüz yediye bakıyorum almak için. Baktım, baktım, baktım. Hepsi boş. Aklıma nereden geldiyse Doğan Selex'e girmek istedim. Doğan Selex'e de yani Tofaş'a gerçekten binmeyecek bir insandım. Gerçekten hiç sevmiyorum. Çünkü yolda yavaş gidiyorlar falan filan. Neyse bir gireyim dedim. Girdim Doğan Selex'e, bu araba var. Sponsorlu paylaşım. Girdim, geçtim, geçtim. Resimlere bakıyorum, arabaya aşık oldum. Yani Muhammed Ertem'deyken güzeldi, tamam, sadece izleyip geçiyorduk ama buna saatlerce baktım, baktım, geçtim.
Neyse biraz düşündüm düşündüm. Karar verdim, ben bu arabayı alacağım dedim. Çünkü hani ya iki yüz yedi alacağım ya iki yüz yedi alacağım. Ama iki yüz yedilerde de güzel bir araba bulamadım yani. Kendime göre bir araba bulamadım. Aradım bu arabanın sahibini. Dedim böyle böyle ben geleceğim. Arabaya bakacağım. Anlaşırsak alıp geleceğim. Ertesi gün bastım gittim. Arabayı dükkanın önünde gördüm. Aşık oldum yani. Resimlerde farklı, gerçekte farklı. Yani içine binince daha farklı. Yani arabanın o kadar ekstrası var ki kendine her türlü aşık ediyor. Jantları olsun, boyası olsun, ne bileyim sinyali olsun, her şeye aşık ediyor kendine. Neyse anlaştık biz bunlarla. Arabayı çekiciye yükledim, Ankara'ya getirdim. Ondan sonra bizim serüven başladı işte. Arabam doksan yedi model. Merak edenler için söylüyorum. Boya, değişen, nokta, hiçbir hata yok. Motor içinde krom kaplama var, açık hava filtresi var, stok motor. Onun dışında bagajım gerçekten kuvvetli bir tesisatım var. Aracım tamamen tavan dahil P P F kaplı. B B S R S iki sıfır kromlarım var. Aracımın tüm siyah aksamları piyano bilek. E otuz dokuz katlanılır aynalarım var. Çamurluklarında E otuz sinyaller vardır. Ön farlarımda petekli angel'larım vardır. Aracımda doksanlık üç tuş perdeli sunroofum vardır. Öyle bir direksiyon var ki sadece yurt dışında var ve bende var. Çakmasını üretiyorlar ama benzeri yok. Ön koltuklarım E otuz dört rekore koltuğu. Arka koltukları Passat koltuğu. Çocuklar için özelliği var. Düğmesinden kalkıp ve inebiliyor. Aracın arka tarafında özel yapım bir konsol vardır. İki tane tablet var. Onu desteklemek için konsolda bir tane teyip var. Onu çalıştırıyor. Navigasyon özelliği aktif. Onun dışında bir tane B M W araç telefonu var. Aracımın ön tarafında herkeste olmayacak bir Passat B yedi konsolu var bu araçta. Şimdi arkadaşlarım, eşim, dostum bana dediler ki işte dört yüz yirmi bin lira. Ben bu arabayı dört yüz yirmi bin liraya aldım. dört yüz otuz milyara Ankara'ya getirdim. Doğan slx'e o para verilir mi falan filan. Ya verdik işte ya. Arabanın hakkı var yani. Jantlar olsun, içindeki koltuklar olsun, ne bileyim ekstrası çok. Aşık etti kendine. Yani dört yüz yirmi bin lira gerçekten farklı bir arabalar alabilirdim. Daha hızlı, ne bileyim daha rahat. Ama ben bu arabaya tutuldum. Aldık. Arkadaşlarım gerçekten bana farklı gözle bakmaya başladı. Ondan sonra ne oldu? Arabayı aldıktan sonra Eren kardeşim gel bir video paylaşalım. Gel bir fotoğraf çekinelim benim arabayla. E gidiyoruz. E ne oldu?
Sen demiyor muydun dört yüz yirmi bin lira bu arabaya verilmez? E niye resim çekiniyorsun? Değil mi? Yani olmaz. iki yüz yediden daha fazla para ediyor. Geçenlerde bir abimin çevresinde iki yüz yedi paylaşmış işte Tofaş takaslı diye. Düşündüm aslında takas etsem mi diye ama bu arabadan vazgeçemedim. Şu an gerçekten bir iki yüz yediden daha fazla ediyor. Yani benim gözümde, hani farklı insanların gözünde belki para etmeyebilir. Belki çok kötü bir arabadır. Ben bu arabayı alırken dört yüz yirmi bin lira verdim. O zamanın belki iki tane iki yüz yedi parası. Şu an belki satsam, ilana koysam üç tane iki yüz yediyi alırım. Kapıma koyarım. Keyfime bakarım. Hayda. <laughs> Videomu bozdun kardeşim. <laughs> Dakikası on lira. <laughs> Şimdi ben bu arabayı aldıktan sonra yavaş yavaş takipçim artmaya başladı. Mesajlar geldi işte. Daha hızlandı. Şu an belki yirmi iki bin takipçim var. Yani güzel bir duygu. Şimdi bu araba benim gözümde gerçekten Türkiye'de tek. Dünyada tek olabilir. Ama şimdi belki başkasına sorsan benim arabam çok iyi, benim arabam dünyada tek der. Yani çünkü herkesin arabası kendine güzel. Benim arabam da kendime aşırı güzel. Bu araba benim gözümde T R'de değil, dünyada tek. Varsa emsale getirir, karşıma koyar. İstediği yerde görselleriz. Hiç fark etmez. Caddeye çıkıyorum bazen. Yani canım sıkılıyor. Arabaya binmek istemiyorum ama bir yandan da çok binmek istiyorum. Caddeye çıkıyorum. Işıklar da olsun, ne bileyim yürürken olsun. Önüme atlıyorlar ya. Kardeşim araban çok güzelmiş maşallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Daha iyileri sana nasip olsun. Çocuklar, özellikle çocuklar hasta. Gerçekten önüme atlıyorlar. Bir yerde durayım, yani resim çekilmeden gitmiyorlar. Şöyle bir şey var. Ben bu arabaya binerken zaten bir B M W olsun, bir Passat olsun, bir o konforu alıyorum. Çünkü arabanın içinde B M W koltuğu var, Passat koltuğu var, Passat konsolu var. Yüksek model arabada ne varsa bunda da o var. Yani ha yüksek arabaya binmişim, ha Tofaş'a binmişim. Tofaş denilmez ama gerçi. Bu arabaya gerçekten çok kişi serseri gözüyle bakıyor.
Ama bence serseri bir arabası değil. İnsan arabasını zevkine göre doldurabilir. Yani bu janta, ne bileyim koltuğa, ne bileyim aksesuarına o kadar paralar harcıyorlar. Jant olsun kırk bin lira, sunroofu olsun kırk beş bin lira. Bu paraları harcayan insan serseri olamaz. Benim gözümde bu. Bu Tofaş'a dört yüz yirmi bin lira para bağladım. Serseri gözüyle bakıyorlar. Eğer devam ediyorlarsa yani bu gözle bakmaya, en büyük serseri benim.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it.
Modifiyeye yeni başlamak isteyen arkadaşlarım vardır. Onlara seslenmek istiyorum buradan. Yani bütçesine göre araç yapabilir. İlla bir günde olacak, iki günde olacak diye bir şey yok. Atıyorum yirmi bin liram var, jant alırsın. Diğer ay otuz bin lira koyarsın, ne bileyim sunroof alırsın. Yani belirli bir miktarda param varsa direkt alabilirsin. Yani kesinlikle bu modifiyeli araca binmen lazım. Zevk bunda. Bunun dışında normal araç kesinlikle zevk vermediğini düşünüyorum. Yani ben bu araca bindim. Bir de normal bir araca bineyim. Arasında dağlar kadar fark var. Bunun zevki farklı, normal bir arabanın zevki farklı. Buradan Namlı Works ailesine seslenmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Beni davet ettiler. Ben de kırmadım, geldim. Tanıştığıma gerçekten çok memnun oldum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.